Derman olmak için her sabah buradayız.
Otobüste mesela çocuğumu unuttum.
Tedaviniz için gerekli muayenenizi yaptıracağız.
Bir daralma olduğu söylendi.
Kolesterol yüksekliği var.
Eklem ağrıları çekiyoruz.
Netice hiçbir doktordan alamadım. Ne yapayım bilmiyorum.
İyi bir hastaneye göndereceğiz.
Tedavisi ve teşhisi için de ne mümkünse yapacağız. Hiç merak etmeyin.
Direkt travma ile ilgili değil ama hafif bir burun ucu düşüklüğü var. Bunu düzelteceğiz.
Emre'nin en güzel şeyi zihinsel faaliyetlerinin yerinde olması.
Hep kızımın elinde geleceğini sürdürmedim.
Dur dur.
Hayır, ne olmasını bekliyorsun?
Ya,
Yani hayır, ne olmasını bekliyorsun? Yani yirmi dört gündür sen ortada yoksun. Hadi gittin, seni arayan yok da.
Yokum değil, benim telefonlarım da kapalı.
Bizim bedenimiz. Yani yukarıdan aşağı bütün vücudunuzun her tarafı ayak parmaklarına kadar bir seyredin. Yana dönün. Yandan nasıl gözüküyor? Yağ fazlalıkları var mı? Sarkıklıklar, doku gevşeklikleri var mı? Oraya bakın. Ondan sonra bedeninizin beğenmediğiniz veya fazla yağlı kısımları gözünüze kestirin. Deyin ki ben burayı yok edeceğim. Ben bu kısmı fazlalıkları rutuşlayacağım. Daha formda, daha diri, daha sıkı bir beden yapacağım. İkincisi...
Tüm mahkumlardan özür dilerim. Kızım adına. Cezaevinde herkes yatmış olabilir. Çıktığı zaman insandır. Kimisi haksız yere yatmıştır, kimisi haklı yere. Tüm kader mahkumlarından özür diliyorum. yirmi sene gardiyanlık yaptım. Bir tane mahkumu da inciltmedim bugüne kadar.
Tabii haklı yerine haksız yere yatmış demeyelim ama hakikaten kader mahkum bazen ölende mi öldürende mi dediğimiz durumlarda oluyor.
Ha. Ha, tabii, tabii, Tabii.
Siz bunu anlatmayın.
İnfraruj lambamız hepinizin bildiği, ultraviyole lambası, işte ısı hot pack dediğimiz ısı uygulayan özel paketler veya buzdolabına koyduğunuz zaman soğuk tedavi olarak uygulayabileceğimiz paketler. Bir de derin ısıtıcılar var. İşte derin ısıtıcılar nedir? Kısa dalga diye termi.
Aa,
Aa, vallahi elli beden olduydum kız.
Peki İbrahim Aşkar anlatsın bakalım. Ne yaptın hocam?
Mehtap Hanım ilk geldiğinde biz e, kendisini değerlendirmeye aldık.
Daha volümlü konuşalım, herkes duysun.
Mehtap Hanım ilk geldiğinde değerlendirmeye aldık. Önce yüzünden başladık. Göz altında halkalar, çöküklük ve morluk vardı. Buna yönelik e, multispot süperfraksiyonel lazer e, uygulaması yaptık.
Evet.
Beraberinde yine e, botoks uygulaması ve...
Akşam vereceğim ben seni. akşam, akşam, akşam
Nasıl kapıya çarpıyorum ya?
Bir dakika dursana.
Zaten bir odalı bir evde yaşıyorum ben ya.
Feride bir dakika dursana. İmdat!
Efendim abi.
Sen şu anda bir yayındasın ve yayında diyorsun ki akşam ben seni döveceğim, öyle mi?
Ya abi hak ediyor ya.
Didaktik ne be? Didaktik olmaz. Otomatik ya. Hemen bağlıyor otomatiğe. Hemen, hemen otomatiğe bağlıyor. Siz nerede buldunuz? Ya dedim, bu zehirli olmasın.
Hiçbir şey olmaz, merak etme. Bu zaten yolda gelirken yarısını yedi.
Ya Mecnun.
Evet.
Hayırlı geceler ablam.
Hayırlı geceler canım, hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
Ne yapıyorsun kız?
Ben ne yapıyorum?
Ha.
Sezon finaliymiş. Hani öyle bunu bilerek uyandım. Sonra böyle pencereye doğru koştum. İşte ama çok korkuyordum. Sonra pencereden dışarı baktım, böyle şey gördüm. Hani sarı bir tane dana gördüm. Ama elimde de şey var, kriko var. Hani krikolar oluyor ya.
Evet.
Ondan var. Sarı dananın e, kuyruğunda da abla şey vardı, para vardı. Ama Türk parası değildi, Japon parası, yendi yani. İşte sonra bir de benim böyle ayaklarım attı. Hani at gibiydim ben o sırada. Sonra böyle dana bana böyle bir içli baktı. Hani ben de böyle rüyada böyle garip bir buruk olduğu için hüzünlendim falan. Sonra da işte arkadaşım
Taksi şoförü yol verme yüzünden tartıştığı kadın sürücüyü herkesin gözü önünde tekme tokat dövdü.
Oldu. Eşinden dayak yediğini anlatan Aktan, utanmıyorum, konuşabildiğim için güçlüyüm.
Eşi tarafından öldürülen Ayşe Paşalı davasının ilk duruşması bugün yapıldı. Katil zanlısı kocayı hiçbir avukat savunmadı.
To speak of those who are absent. It's time to speak about those who are wrong. It's important to question those who are absent, those who live without democracy in general. It's urgent. It's an emergency to speak about those who are absent. It's an urgent to those who are absent. It's time to speak about those who are always wrong. It's an emergency to talk about freedom. It's important to question those who are absent, those who live without democracy in general. Democracy, it's emergency in general. In general, democracy is always raped. It's time to speak about those who are absent. It's time to speak about those who are wrong. It's important to question those who are absent. It's emergency. It's emergency. Those who live without democracy in general. It's urgent. It's urgent. It's, it's an emergency to speak about those who are absent. Democracy, my ass! It's emergency. It's emergency. With those who speak without who are absent. It's important to question those who are always absent, who live without democracy in general. It's time to speak about those who are wrong. They are always wrong. It's important to question those who are absent, those who live without democracy in general. It's urgent. It's emergency. It's urgent to speak about those who are absent, to speak, talk about freedom, freedom, freedom. Emergency! Emergency! Time, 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 time to speak about those who are absent. It's an emergency, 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 emergency. It's an emergency! It's an emergency. Those who speak about generals who are absent, who live without general, in general without democracy. It's urgent, it's urgent, it's urgent. Democracy is always right, right. It's time to speak about democracy in general. It's an emergency. It's an emergency.
It's an emergency. It's an emergency. It's time to speak about those who are absent. It's time to speak about those who are wrong. It's important to question those who are absent.
Es urgente hablar de los ausentes. Ya es tiempo de hablar de aquellos que se equivocan. Es importante interrogar los ausentes, aquellos que viven sin democracia en general. Es urgente hablar de los ausentes. Es urgente hablar de las ausencias. Es tiempo de hablar de aquellas que siempre se equivocan. Es urgente hablar de la libertad. Es importante de interrogar los ausentes, aquellos que viven sin democracia.